Ya ben muhtemelen Can tüm maçlarda solid oynayacağım. Göreceksin.
Sezon kupası için tryhard hazırlık duosu mu?
Sezon kupası dediğin hangisi? Bizim Winter Cup mı?
Senin kupa.
Sezon kupası mı o? Adını bilmiyorum ki tam.
Sezon kupası diye gördüm. O herhalde.
Bizim kadroya ne diyorsun o turnuvadaki?
Rezalet. Vasatın üstü.
Aa, elimizdekilerin en iyisi bunlar ama. Mesela HolyPhoenix, Farfetch falan. Bu adamlar kötü mü botta ya?
Yok ya, şaka yapıyorum. Bilmiyorum ki diğer kadroları.
Ya beni kandırdılar vallahi Can. Üç, süper süperstarlardan oluşan yayıncı yıldızlar karması dediler.
Kazanırız kesin de dediler, kandırdılar mı? Ya olsun, güzel olur.
Öyleydi aslında, biliyor musun? Öyleyiz.
O oyunları yayında oynayabiliyorsunuz mu yoksa Riot yayını mı olacak?
Onu koçumuz Japone'nin haber vermesi gerekiyor. Ben tam bilmiyorum ama bana konuşacağım tarzı bir şey dedi. Yayında da verebiliriz yani.
Flash. Senin ya. üç milyon Karthus oynayan ellerine sıçayım senin. Q'lar ne? Oh, psikopata bağladım iyice. Normal bir tane oyun oynamak lazım. Support intlemeden normal bir oyun oynayacağız. Bugün açılacağız tekrardan.
Jhin.
Viego burada zaten.
Ve
Ama nasıl kurtaracağım bunu bilmiyorum.
Rakan geliyor büyük ihtimalle.
Bu ne yapıyor la kanka? Ultisi yok bunun.
Okay. Jhin burada.
Hadi reset almasın hadi. Ya artık bir şey yap hadi kanka. C C at, yanından geçmedin mi adamın kanka? Basalım. Ya biz
Bendeler.
Ben yokum kanka.
Öldüm.
Kaçsana bana doğru bana, belki.
Wave'i wave'i tut.
Tamam.
Öldüm, ölmedim hemen, flash'ı yok. Nice.
Helal.
Çıktık abi oradan, base atalım.
Oğlum bu neydi lan, çok saçma. Na, ne yapıyor şey? <laughs> Ulan ya. Allah'ım ya Rabbim, bu neydi ya? Giriyor bot gibi. <laughs> Ulan harika.
Bellezi etti. Soraka ultisi geldi. Gelmese ölmüştü neredeyse. Kha'Zix. Bum. Ahri charm'ı dodge'landı. Ahri öldürüldü. Sakin oluyoruz. Soraka'ya fokus atıyoruz. Miss Fortune ultisinin içinden çıkıldı. Volibear öldürüldü. Miss Fortune teklendi. Pentakill. <laughs> League of Legends.
Bitirmiş botu.
Evet.
Sıçtık.
Bel'Veth'e dikkat et abi, görünmüyor. Helal helal helal.
Kanka outplay'i kes yalnız.
Evet ama
Lan.
Evet, Bel'Veth orada. E var mı? Anla ki. Helal.
Ultiyi mi dodge'ladın lan sen?
Outplay'leri
Hadi.
O kadar da değil be. O kadar da şanslı olamazsınız ya da ben şanssız olamam. O kadar değil be kanka. Aa, C C yedim, bir tane daha auto atak çıkmadı. Oyunu kaybetmek istemiyorum bu arada.
Şuna gidelim. Altı. Aa, M'si yok, bir şeysi yok. Girelim bakalım buna ne yapacağız. Hadi. Yap lan bir şey. Lan bir şey yapsana! O ya ne yapıyorsun ya? Bekliyorum gelsin. Skill'i yoktur diye. O çocuğu ya.
Asım tapa bir ara bir ulti denesem ne olur ya?
Deneyeyim mi ulti? Kule altında mı herif?
Ha. Aynen kulenin altında.
Denedim. Bak şimdi şuraya attım. Biraz korkut herif, korkut.
Direkt.
Tam üstüne geliyor şu an. Bu çok korkuttun. Ayva. <laughs> Çok korkuttun.
Oo!
Kardeşim senin Malphite neymiş ya? Adam toptan kill diyor diyor bana ya. Bir ulti at da kill vereyim diyor oğlum.
Kanka.
Neymiş lan bu?
Ahri'den de kaçtım ha.
Lan.
Top dursalar. Abi.
Oğlum gir. Aha, fake shorts. Hadi. Jinx gel buraya Jinx. Jinx. <laughs> Hayır. Jinx. Oğlum.
Vermiyor.
<laughs> Shorts. Shorts. Turkish.
Base atıp geliyorum ben. <laughs> Stun'ını baitledim. Oğlum. Dur bakayım. Jungle Diff.
Lan ananın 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 Do not ever click top lane.
Bitirir büyük ihtimal.
Öyle bir sıkıntı ki.
Lan. Canla, Canla Kemal'i niye ettiriyorsun bizim Nexus'a? Senin ana
Ya
O Abi çıldıracağım şimdi. Saçımı başımı yolacağım adam. İttirdi, oyun bitti ama.